Cennete giden yollar konusundan devam ediyoruz. Son iki hadis-i şerifimiz kalmıştı. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh'tan naklediliyor. Efendimiz şöyle anlatıyor Ebu Hureyre Efendimiz. Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme insanların cennete girmesini en çok sağlayan şey nedir diye soruldu. O da takva, Allah'a karşı sorumluluk bilinci ve güzel ahlaktır diye cevap verdi. Yani insanların <clears throat> en çok cennete girmesini sağlayacak şey takva ve ne diyor? Güzel ahlaktır. Yüce Rabbimiz takvalı olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Güzel ahlaklı olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Takva ne demek? Sorumluluk bilinci. Mesela derler ki eskiden alimler, eski alimlerimiz abdest almaya doğru giderken namaza gidiyor şuuruyla, yani lavabaya doğru, artık o zaman neydi abdest alıyorsa, ibriye doğru, ibrik varsa ya da çeşmeye doğru giderken namaza gidiyorum, namaz kılıyorum şuuruyla bir kere oraya yönleniyormuş. O şuurla abdest alıyor. Şimdi namazın anahtarı nedir? Abdesttir. Abdeste bir kere bu şuurla giden, hakkıyla abdestini alıp da namaza duranın namazda bir başka olur. İşte bu takvadır. Yüce Rabbimiz her adımımızda nereye bu adımı atıyoruz? O sorumluluk bilinciyle atabilmeyi bizlere nasip eylesin. Ubade bin Samit'ten radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Siz bana kendinizden altı şeyi garanti edin, ben de size cenneti garanti edeyim. Konuştuğunuzda doğru söyleyin. Söz verdiğiniz zaman onu yerine getirin. Size bir şey emanet edildiğinde onu sahibine verin. Namusunuzu koruyun. Harama bakmaktan sakının. Elinizi kötü işlerden çekin. Bu altı şeye siz garanti verin, ben de size cenneti garanti edeyim diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi şu altı şeye baktığımız zaman toplumun ayakta durmasını sağlayacak maddeler bunlar. Yani ahlak maddeleri. Yani kısacası bir önceki hadis-i şerifi destekliyor. Ahlaklı olun, ben de size cenneti garanti edeyim. Yani işin özü bu da Efendimiz yine ahlak ne demek onu açmış burada. Söz verdiğiniz zaman sözünde durun. Emanet verildiği zaman onu yerine iade edin. Namusunuzu koruyun. Bugün adam namusunu korumuyor ya. Karısı, kızı. Bakıyorsun ki İslam'dan bir haber, ne yapıyorsunuz ya? Nasıl bu Müslümanım deyip ortalıkta dolaşıyorsunuz ama nasıl olacak bu iş? Yüce Rabbimiz takvalı olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Şuurlu olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.